Allah seni ebedi bir amaç için yüceltti. Gözle görülen her yükseliş göksel bir onurun işareti değildir. Ancak nadir ve kutsal anlarda Allah görünmez eliyle birini sıradanlıktan alıp insan kelimelerine sığmayan bir misyon için yükseltir. Eğer kendini yeniden konumlanmış, ayrılmış, insanlardan ya da yerlerden koparılmış hissediyorsan, bu acı verse bile bunun tesadüf olduğunu düşünerek yanılma. Allah hiçbir hareketi boşa harcamaz. Onun emrettiği her adım bir çağrı taşır. Allah'tan gelen yükseliş asla bir ödül değil, bir sorumluluktur. Allah bir kulunu yükselttiğinde ona görünmez bir yük giydirir. Bu bir baskı değil, inşa yüküdür. Göğsünde ilahi bir tohum gibi atan bir yük. Yapılması gereken bir şey, inşa edilmesi gereken bir miras, hazırlanması gereken bir kalıt var. Dünya dışsal nimetleri görebilir ama gökyüzü senin içsel cevabını izliyor. Allah'ın hayatındaki lütfu, sadece onun seninle olduğunun değil, senin aracılığıyla bir şey yapmak istediğinin de işaretidir. Bugün aldıkların sadece bir geçim kaynağı değil, manevi bir inşa malzemesidir. Basit, hatta sıradan görünen şeyler, bir konuşma, açılan bir kapı, tekrarlayan bir rüya, şehir değişikliği, ailende yeni bir rol aslında ebedi bir şeyin temeli olabilir. Yaşadığın görünmezlik sandığından daha önemlidir. Hikayen üzerinde bir çağrı serbest bırakılıyor. Şöhret için değil, ebediyet için bir çağrı. Konfor için değil, etki için bir çağrı. Şimdi kimse seni alkışlamasa bile gökyüzü senin lehine hareket ediyor. Çünkü seçilmiş olanlar kutlanmadan önce ayrılır ve sen ayrıldın, seçildin, uyandırıldın. Devam etmeden önce eğer bu video senin için faydalı oluyorsa kanala abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya yorum yapmayı unutma. Bu, bu mesajın manevi yön arayan diğer kalplere ulaşmasına yardımcı olur. Şimdi etrafında olan her şeye dikkatle bak, hiçbir şey boşuna değil. Allah'ın varlığı yolculuğunun onay mührüdür. O seni yükseltti, yalnız parlaman için değil, onun ışığını taşıyan bir şey inşa etmen için. Şükranla alma zamanı bitti, şimdi omuzlarındaki kutsal yükü tanıma zamanı. Yeni bir bina yükseltilmeli ve sen seçilmiş tuğlasın. Biriktirmek için değil, inşa etmek için çağrıldın. Ruhun sessizliğinde Allah dünyanın unuttuğu bir gerçeği fısıldar. Gerçek büyüklük biriktirdiklerimizde değil, onun adına inşa ettiklerimizdedir.
Birçok kişi mal varlığındaki artışı ilahi bir onay sanır. Ama Allah senin asaletini sahip olduklarının miktarıyla değil, sana verilenle ne kadar sadakatle inşa ettiğinle ölçer. Senin yükselişin sadece kişisel tatmin için bir hediye değil, bir kanal olma çağrısıdır. En yücenin iyiliğinin aktığı, dağıldığı ve meyve verdiği bir kap. Tutmak için değil, uzatmak için çağrıldın. Kendi etrafına duvarlar örmek için değil, başkalarını ışığa taşıyacak köprüler kurmak için. Kendi kendine sessizce sor, bana emanet edilenle ne inşa ediyorum? Her fırsat, her nimet, her manevi hediye, her açılan kapı, bunların hiçbiri kendi başına bir amaç değil. Bunlar Allah'ın ellerinden sana teslim edilen, kendi varlığından daha büyük bir şey inşa etmek için tuğlalardır. Eğer hayatın bereketleniyorsa, bu Allah'ı yüceltmek için bir şeylerin yükseltilmesi gerektiğindendir. Besleniyorsun ki besleyesin. Onurlandırılıyorsun ki hizmet edesin. Görülüyorsun ki başkalarını görünmeyene yönlendiresin. Allah'tan gelen yükseliş her zaman kutsal bir misyonla gelir. Miras maddi bir kalıt değil. Belki de hiç tanıyamayacağın isimlerde ekilen tohumlardır ama bir gün senin itaatinin meyvesini toplayacaklar. Eğer bereketin saf niyet ve misyona duyulan sevgiyle yönlendirilmezse, bu bir nimet değil, bir yük olur. Ve Allah nimetleri boşa harcamaz. Senin çağrın sahip olmak değil, inşa etmektir. Zamanın aşındırdığı ambarlarda biriktirmek değil, ne ateşin, ne ölümün, ne de unutulmanın yok edemeyeceği ebedi temeller kurmaktır. Önemli olan miras, senin gidişinden sonra bile yankılanmaya devam edenlerdir. Dönüşen kalplerde, aydınlanan yollarda, senin adanmışlığınla dokunulan hayatlarda. Allah'ın krallığına hizmet etmek için yükseltilmiş bir miras inşa etmek için çağrıldın. Şimdiki sessizlik mirasının beşiğidir, sessizliği küçümseme, beklemeyi hafife alma. Çünkü Allah, ruhun kulislerinde en büyük yapıları tasarlar. Eğer hiçbir şeyin olmadığı bir dönemdeysen, çabaların tanınmıyorsa, duaların cevapsız yankılanıyorsa, unutulduğunu düşünme. Sen bir oluşum sürecindesin. Temel atılıyorsun. Allah'ın senin aracılığıyla inşa etmek istediği miras, aceleyle yükseltilemeyecek kadar derindir. O, gizlide kapları şekillendirir ki, bu kaplar onun ağırlığını, onun görkemini, onun bilgeliğini taşısın.
Eğer gözlerden uzak tutuluyorsan, bu manevi sağlamlığın mühürlenmesi içindir. Peygamberler alkışlardan uzaklarda şekillendi. Musa bir halkı özgürleştirmeden önce çöldeki yıllarca saklandı. Yusuf, Mısır'ın kurtuluşunu yönetmeden önce hapishanenin sessizliğinde sınandı. Ve son peygamber Muhammed izole edildi, zulme uğradı, reddedildi ama ışığın ve davranışın nihai örneği olarak yükseltildi. Allah'ın seni susturması tesadüf değil. O, arındırmak için susturur, korumak için gizler, güçlendirmek için tutar. Çünkü görünmezde doğan, görünürün taşıyamadığı ebedi bir ağırlık taşır. Kimsenin görmediği her gözyaşı kaydedilir. Yalnız anlarda doğrulukla yapılan her seçim ebedi binana bir tuğla koyar. Şimdiki sessizlik bir yokluk değil, hazırlıktır. Allah unutarak susmaz. Senin üzerinde çalışarak susar. İşaretlerin yokluğundaki sadakatin mirasını zamana karşı dayanıklı kılar. Sen yukarı büyümeden önce aşağı büyüyen bir ağaç gibisin. Köklerin derinleşiyor çünkü dalların çok kişiye ulaşmalı. Dünya görünürlüğü değerli bulur ama Allah gizlinin saflığını onurlandırır. Ve şu anda bulunduğun sessizlikte misyonunu taşıyacak olan şekilleniyor. Görünüm zamanı geldiğinde hazır olacaksın. Çünkü gerçek inşa yükseklerde değil gizlide başlar, kapalı odada, sabahın seherindeki yakarışta, sessiz sadakatte. Mirasın aceleden değil, sebatla oluşacak. Amaçsız refah boş bir yüktür, amaçla gelişmekle yönsüz zenginleşmek arasında göksel bir fark vardır. Allah şüphesiz sağlayıcıdır. O besleyen, örten, genişleten olarak kendini gösterir. Ama göklerden yankılanan kutsal bir uyarı var. Zenginlik senin nihai hedefin olduğunda, misyonunu yerine getirme aracı olmadığında altın bir hapishane olur. Birçok kişi bolluk için yalvarır ama kaçı kendine şunu sorar. Neden? Çünkü Allah çok isteyene değil, neden istediğini bilene daha fazla verir. Yüceden gelen nimet tarafsız değildir. İlahi bir kod, manevi bir itici güç, bir sorumluluk rotası taşır. Ve eğer kalbin göklerle hizalı değilse, bu bir yanılsamaya dönüşür. Amaçsız refah bir yüktür, boşluktur, nimet kılığına girmiş bir gürültüdür. Ama zenginliğini, etkinliğini, zamanını ve yeteneklerini misyonun ışığı altında koyduğunda her şey bir köprü olur, her şey bir araç olur, her şey ebediyet kazanır. Nimet, Allah'ın krallığının inşasında bir tuğla olarak kullanıldığında kutsal hale gelir. Konfor, istikrar ya da daha iyi bir yaşam istemekte günah yoktur. Ama her şeyin sana emanet edildiğini, sahip olunmadığını unutmak tehlikelidir. Sen bir biriktirici değil, bir yöneticisin.
Bir kral değil bir hizmetkarsın, hayatın turisti değil bir inşacısın ve eğer kendine samimiyetle şunu sorsan, eğer Allah bugün bana daha fazla verse ilk ne yapardım? Cevabın ne olurdu? Gerçek manevi olgunluk sadece nimet için değil, onu boşa harcamamak için, bilgelik için dua ettiğinde ortaya çıkar. İlk tepkin keyif almak değil, inşa etmek olduğunda. Altın, ebedi bir amaca hizmet ettiğinde iyidir. Etki, başkalarını yola yönlendirdiğinde faydalıdır. Konfor, karşılama, iyileştirme, öğretme için bir temel olduğunda hoştur. Allah sana vermek istiyor ama neden istediğini bilmeni bekliyor. Çünkü onun verdikleri kutsaldır ve bunları alacak kaplar egodan arınmış, niyetle dolu ve hizmete hazır olmalıdır. Geçmişin örnekleri çağrını doğrular, yeni bir yol açmıyorsun. Öncesinde gelenlerin bıraktığı kutsal izlerde yürüyorsun. Yolculuğun peygamberlerin, doğruların, alçak gönüllülerin, inancın sütunları haline geldiği hikayelerin yankısını taşır. Eğer çağrından şüphe ediyorsan, kendini bu kadar büyük bir şey için çok küçük hissediyorsan şunu hatırla. Allah tarafından kullanılan herkes böyle başladı. Onlar da kendilerini hazır hissetmedi, onlar da korktu. Ama cevap verdiler, itaat ettiler ve bu yüzden bugün onları biriktirdikleriyle değil, inşa ettikleriyle tanıyoruz. İbrahim her şeyi geride bırakması için çağrıldı. Top dokuzu rağını, evini, soyunu ve göğsünde bir vaatle yola çıktı. Nereye gittiğini bilmiyordu ama kimin rehberlik ettiğini biliyordu ve itaatiyle bir kalabalığın babası oldu. Musa prens olarak yetiştirildi ama bir kaçak olarak çöle gitti. Orada unutulmuş gibi göründüğü yerde lider olmak için şekillendi. Yusuf satıldı ve ihanete uğradı ama bütün bir milletin kurtuluşu için bir araç oldu. Ve en soylu insan Muhammed hor görüldü, iftiraya uğradı, reddedildi ama sadık kaldı. Önceki parçalanmış bir toplumu birleştirdi. Bunlar kişisel zafer aramadı. Bir misyona boyun eğdiler. Çağrı onları cevaplara dönüştürdü. Ve aynı çağrı şimdi senin üzerinde yankılanıyor. Tesadüfen seçilmedin. Çok önce başlayan ve senden sonra da devam edecek ebedi bir plana katılmak için çağrıldın. Hayatın, hikayen, yeteneklerin ve acıların hepsi Allah'ın ellerine teslim edersen inşa için hammadde olabilir. İbrahim'i çağıran, Musa ile konuşan, Yusuf'u destekleyen, Muhammed'i yönlendiren aynı Allah'tır ve şimdi seninle konuşuyor. Manevi bir soyun parçasısın. Bu işe yabancı değilsin, onun devamısın. Sana düşen misyon eski ama sorumluluk güncel ve eğer onlar gibi cevap verirsen Korkuyla, adanmışlıkla, inançla, o zaman senin hayatında bir tanıklık olacak. Kişisel büyüklüğün değil, kutsal olanla işbirliğinin tanıklığı. Kur'an senin inşa planındır, plansız inşa edenler kırılgan yapılar yükseltir. Ve seni ebedi bir şey inşa etmeye çağıran Allah seni rehbersiz bırakmaz. Kur'an sadece sessizce okunacak veya duvarlara süs yapılacak kutsal bir kitap değil, bu dünyada bırakman gereken mirasın ilahi haritası, mimari planıdır. Her ayet pratik bir bilgelik taşır. Her kelime bir temel taşıdır. Her sure ebediyete kazılmış bir sütundur. İnşa ettiğin şey bu vahye dayanmıyorsa ayakta kalamaz. Kur'an sadece neyin helal ya da haram olduğunu öğretmez, varlığını bir mirasa dönüştürecek şekilde nasıl yaşayacağını gösterir. Niyetini niyyah arındırmayı, tam güveni, tevekkül kullanmayı, sabırla sabr dayanmayı, adaletle hareket etmeyi, bilinçle yürümeyi öğretir. Sadece rehberlik etmez, seni şekillendirir. Sadece düzeltmez, seni yükseltir. Bu yüzden Allah önünde büyük olanlar, onun sözünde derinden kök salmışlardır. Çünkü kitaptan doğmayan inşa, hayatın fırtınalarında dağılır. Yön mü arıyorsun? O, vahiy yoluyla açıklandı. Netlik mi bekliyorsun? O yazıldı. Büyümek mi istiyorsun? Merdiven önünde her basamak bir ayet, her talimat bir anahtar. Allah'ı yücelten miras, vahye itaatle yükselen sütunlara ihtiyaç duyar. Kitapa göre hareket ettiğinde inşa ettiğin şey yenilmez olur. Sen güçlü olduğun için değil, temelin bozulmaz olduğu için. Bu yüzden Kur'an'a dön. Görev icabı okuyan biri gibi değil, kutsal bir toprağı ebedi temeller için kazan biri gibi oku. Bir inşacı gibi oku. Bir hizmetkar gibi tefekkür et. Bir mirasçı gibi itaat et. Çünkü ellerinle yükselen şey sınanacak ve sadece Allah'ın sözüne dayananlar ayakta kalacak. Allah için inşa etmek istiyorsan, onun sana zaten verdikleriyle başla. Allah'ın isimleri bırakman gereken mirasın türünü ortaya koyar. Allah, soyut bir kavram değil. O gerçek, canlı, mevcut ve her bir ismi bir vahiy, bir davet, bir misyon taşır. Kendisini cömert olarak sunduğunda sadece ona tapmamız için değil, inşa ettiklerimizde bu cömertliği yansıtmamız içindir. Adil olarak göründüğünde kararlarımız, projelerimiz ve ilişkilerimiz adaletle dolmalı.
Merhametli olduğunda başkaları için rahatlama ve teselli kaynağı olmalıyız. Mirasın, seni yaratanın izlerini taşımalı. İnşa ettiğin şey en yücenin niteliklerinin kokusunu yaymalı. Allah'ı onurlandıran miras sadece görünür bir proje değil, onun isimlerinin canlı bir ifadesidir. İnşa ettiğin şey cömert olmalı çünkü Allah cömerttir. Adil olmalı çünkü O adildir. Bilge olmalı çünkü O bilgedir. Güzel olmalı çünkü O güzeldir. Her isim ruhuna açılan bir gökyüzü penceresidir. Uzaktan hayranlık için değil, derinlemesine içselleştirme için. Sen, yaratıcının özünü bu kırık dünyada yansıtmak için çağrıldın. Onun benzeri olmak değil, onun ifadesinin kanalı olmak için. Ve bu çağrı mükemmel olanlar için değil, istekli olanlar içindir. Allah senden onun görkemini değil, onun tezahürüne katılma onurunu sunar. Bu, onun gibi olmakla değil, bu kırık dünyada onun özünü ifade etmekle ilgilidir. Mirasın eğriyi düzeltmeli, kuruyu bereketlendirmeli, karanlığı aydınlatmalı. Çünkü misyonun insanları etkilemek değil, henüz onu göremeyenlere Allah'ı göstermektir. O zaman hayatına bak ve sor, benim aracılığımla Allah'ın hangi ismi vücut buluyor? Yaptığım, konuştuğum, dünyaya sunduğum şeyler hangi niteliğini yansıtıyor? Eğer eserinde onun izi yoksa, bu bir miras değil, gürültüdür. Ama eğer eserin onun işaretini taşıyorsa, şimdi görünmez olsa bile ebedi bir tohum olacaktır. Gerçek miras, senin adını değil, onun isimlerini taşıyandır. Saf niyetle ektiğin, senden öteye meyve verecek dünya hızlı sonuçlar, anında görünürlük, hemen alkış peşinde. Ama Allah niyete bakar, eylemlerden önce kalbi tartar. Ne kadarını değil, nedenini ölçer. Saflıkla ektiğin, belki de hiç görmeyeceğin yerlerde ve zamanlarda çiçek açacak ama gökyüzü görecek ve kaydedilecek. Çünkü görünmezde inanç ve alçak gönüllülükle ekilen her inşa ebediyette yankılanır. Yaptıklarının küçük görünmesi önemli değil. Bir merhamet jesti, tanınmayan bir proje, anonim bir yardım, sessiz bir dua, fedakar bir sunu, bunların hepsi tohumdur. Ve saflıkla, niyetle, amaçla ekilen her tohum Allah tarafından dokunulur. Ona yapılan hiçbir şey kaybolmaz, hiçbir şey. O, azdaki sadakatini unutacak kadar adaletsiz değildir. Ve çoğu zaman gerçek inşacılar tam da bu azda bulunur. En güçlü miras, adını taşıyan değil, itaatini taşıyandır. Bıraktığın sürekli sadaka plaket, sahne ya da prestij taşımayabilir ama meyve verecek. Ve bu meyveler belki seni hiç tanımayacak ama hayatın için Allah'a şükredecek insanların ellerine düşecek.
Saf niyetin yer altındaki bir nehir gibidir, ses çıkarmaz ama ormanları besler. Sessizce inşa eden ruh da böyledir. Kimse fark etmeden nesilleri besler. Eğer kendini görünmez hissediyorsan umutsuzluğa kapılma. Görünmezlik Allah'ın çalışma alanıdır. Orada en büyük gücüyle hareket eder. Gerçekle ekmeye devam et. Alçak gönüllülükle teslim etmeye devam et. İnançla hizmet etmeye devam et. Çünkü hasadın sadece sana değil, senden sonrakilere. Gölge, besin ve şifa toplayacak olanlara şimdi tanık olmadan, yaratıcının dikkatli gözleri altında attığın tohumlar için. Sen kendin için değil, başkaları için inşa etmeye çağrıldın. Bazı yapılar kendinde biter, bazıları ise bir sığınak gibi genişler. Allah seni kişisel bir imparatorluk kurman için değil, birçoklarını barındıracak bir sığınak yükseltmen için çağırdı. Hayatın neyi fethedebileceğinle değil, ne kadar hizmet edebileceğinle ilgilidir. Konforundan daha yüksek, hayallerinden daha geniş, arzularından daha derin bir şey için çağrıldın. Sen, senin olmayan dualara cevap olarak yükseltiliyorsun. Almak için değil, taşımak için şekillendiriliyorsun. Sahip olduğun her şey, yetenekler, kaynaklar, deneyimler, yaralar, başkalarını özgürleştirecek bir mirasın hammaddesidir. Allah'ı yücelten inşa, kendi içinde kapanmaz, yol açar, köprüler kurar, başkalarını şekillendirir. Gerçek miras, yaralı ruhlar için bir besin, kaybolmuş kalpler için bir yön, yorgun gezginler için bir harita olur. Eğer hikayen acı, sessizlik ve bekleyişle işaretlendiyse şüphe etme. Bu işaretler senin inşanın tuğlalarıdır. Çünkü Allah'la acı çeken merhametle inşa eder. Sabırla bekleyen yetkiyle öğretir. İyileşen iyileştirici olur. Sen başkalarını şekillendirmek için yükseltildin, bir yol hazırlamak için, bir sığınak olmak için. Sen çöldeki bir çadır gibisin, tesadüfen değil, aynı sıcağı yaşayanları korumak için oraya dikildin. Ve bugün inşa ettiğin henüz tamamlanmamış olsa bile zaten hizmet ediyor, zaten yankılanıyor, zaten fark etmeden hayatları etkiliyor. Bu yüzden kendine samimiyetle sor. Benim ötemde birini bereketlendiren neyi inşa ediyorum? Hayatımın hangi kısmı bir bağış? Yolculuğumun hangi kısmı başka biri için bir yol oluyor? Çünkü gerçek manevi inşacı şöhret değil, işlev düşünür. Ödül değil, dönüşüm arar. Ve eğer cevabın henüz başlıyorum ise, O zaman doğru yerdesin. Çünkü her büyük inşa sadece kendine yaşamamak, ebedi bir şeyin canlı tohumu olmak kararıyla başlar. Çağrı önünde, şimdi cevap verme zamanı, bu sadece bir içerik değil. Bu, Allah'ın tahtından kalbinin sessizliğine yankılanan kutsal bir esintidir. Erteleme, daha büyük bir işaret bekleme, henüz zamanı değil diye kendini ikna etme. Çünkü bu sözleri duyuyorsan çağrı sana zaten ulaştı. Tereddüt zamanı geçti. Şimdi ayağa kalkma zamanı. Allah seni ayırdı, hazırladı, temizledi, hareketsiz kalman için değil, inşa etmeye başlaman için. Her şeye sahip olmayı bekleme, elindekilerle başla. Seni buraya getiren inanç, ilk tuğlayı koymak için yeterlidir. Allah başlamadan önce mükemmeliyet istemez, teslimiyet ister. Kalbinin hazır, niyetinin arınmış, ruhunun uyanık olmasını arzular. Küçük planlar için değil, ebedi bir iş için çağrıldın. Ve kendini küçük hissetsen bile şunu hatırla, Allah en büyük payı mütevazı kaplara döker. Korkunun seni felç etmesine izin verme. Tereddüt, dokunulmuş ama cevap vermemişlerin tuzağıdır. Ve sen dokunuldun. Bunu biliyorsun. İçinde uzun zamandır kutsal bir huzursuzluk, daha büyük bir şey yaşama arzusu yanıyor. O zaman ayağa kalk. Niyetini hizala, güdülerini arındır, yeteneklerini teslim et, kaynaklarını sun, yolculuğunu bırak. Allah'la başlayan hiçbir şey yıkımla bitmez, zaferle biter. Ve hikayen şimdi amaç ve ebediyetin görünmez iplikleriyle dokunuyor. Her itaat adımı bir temel olacak. Her korkuyla alınan karar sağlam bir taş ve inşa ettiğin şey unutulmayacak. Dayanacak, bereketlendirecek, yüceltecek, yalnız değilsin. Allah seninle ve eğer o seninle ise bu anda başlayan hiçbir şey engellenemez. Sen çok daha büyük bir şeyin parçasısın ve bu senin zamanın. Şimdi saat geldi. Eğer bu mesaj içinde bir şey uyandırdıysa ve bu çağrıyı başkalarına taşımak için bir çağrı hissediyorsan, kanalın bir üyesi olabilirsin. Özel emojilere ve sadece üyelere özel videolara erişebilirsin. Desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı olur. Ya da bir süper teşekkür bırakabilirsin. Burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Her bağış kanalın devamlılığı ve yeni videoların üretimi için kullanılır.